Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz dişli çarklar konusunda kaldık. Şimdi buradan başlayacağız. Eğitimimize bu şekilde devam edeceğiz. İlk konumuz dişli çarklar. Şimdi dişli çark ne demek? Önce bir onu anlatayım. Daha sonra nedir, nerelerde kullanılır bakacağız. Dişli çark üzerinde eşit aralıklarla dişler bulunan bir eksen etrafında dönebilen basit makinelerdir. Burada gördüğünüz gibi bu şekilde dişler var ve bir eksen etrafında dönebiliyorlar. Peki dişli çarkların özellikleri nedir? Hareketlerini başka dişlilere aktarabilirler ve hareketlerinin yönlerini veya hızlarını değiştirebiliriz.
Sevda Hocam kolay gelsin.
Teşekkürler Burak Hocam. Dişli çarklarda arkadaşlar yarıçapları ve tur sayıları olan tur sayılarını gösterdiğimiz N harfini kullanacağız. Yarıçapları biliyorsunuz ki çok uzun zamandır R harfiyle gösteriyoruz. Şimdi dişli çarklarımızın formülü var. Peki bu formül ne? Önce bir bunu inceleyelim. Şimdi N1 çarpı R1 diyoruz. N2 çarpı R2. Yani birinci çarkın tur sayısı çarpı yarıçapı, ikinci çarkın tur sayısı çarpı yarıçapı diyoruz. Sorularda genelde 3 tanesini verip bir tanesini vermeyecektir bize. Bu bir tanesini bulmamızı isteyecektir. Bu formülü dikkate alınız, not alınız, unutmayınız. Peki gelelim bunların eksenleri farklıysa ya da aynıysa nasıl olacak? Bunlara bakalım. Eğer ki farklı eksenlerde ise bu çarklarımız, bunu da ikiye ayırıyoruz. Farklı eksenlerde yönler kesinlikle zıttır arkadaşlar. Bu bu yöne dönüyorsa bu da bu yöne dönecektir. Bakın döndürdüğümüzde birbirinden zıt yöne dönecekler ki hareketleri kolay olsun. Eğer diyelim ki bu iki zıt yönlü farklı eksenli çarkların yarı çapları aynı olursa dönme sayıları da aynı olur arkadaşlar. Eğer ki yarı çaplarımız farklıysa dönme sayılarımız da farklı olacaktır. Neden? Çünkü formülde bana dönme sayısı çarpı yarıçap eşittir dönme sayısı çarpı yarıçap verdi. Gelelim aynı eksenli, ortak eksenli olan çarklarımıza. Bunların dönüş yönleri aynıdır, dönüş sayıları aynıdır. Neden? Çünkü merkezimiz ortaktır arkadaşlar. Bunu çevirdiğimde bu tarafa, bu da bu tarafa dönmek zorundadır. Veya bunu bu tarafa çeviriyorsam bu da bu tarafa dönmek zorundadır. Bunu çevirdiğimde bir tur attırıyorsam içindeki de onunla birlikte dönüp bir tur atması gerekir. Şöyle düşünün, bunun içinde iki tane, üstünde iki tane çark koyduğumu düşünün. Bunu çevirirken bununla birlikte diğerinin de dönmesi gerektiği gibi. Peki gelelim bu dişli çarkları günlük hayatta nerelerde kullanıyoruz? Dişli çarkları en çok, özellikle en iyi bildiklerimizden biri saatlerdir. Diğeri bizim günlük hayatta kullandığımız ve binmeyi en çok sevdiğimiz şeylerden biri olan bisikletin zinciridir özellikle. Evde, mutfakta mikserde vardır ve matkapta çok yaygın olarak dişli çarklar vardır. Bunları görebilirsiniz. Konu anlatımımız bu kadardı. Diğer videoda soru çözümünde görüşürüz arkadaşlar.